Bak elim ısırıyor bak. Hadi kızım. Elim ısırıyor. Hadi kızım. Hadi kızım. Kalk da bir yumurtalarına bakayım. Dolu mu boş mu? Hadi. Hadi ya. Kalkmıyor bak. Hadi kızım. Kalk hadi kalk. Yumurtalarına zarar vermeyeceğim. 2, 4, 6 tane görünüyor. Kaç? 6 tane mi? 7 tane mi? Kaç tane var bunda? Kalk kızım. Hadi yeter artık ya. Sen oradayken bakarım o zaman ben de.
Hala üstünde mi?
Evet. Dolu. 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 Bu da dolu herhalde. Bu boş. Dur kızım. Dur şuna bakayım. Bir de şuna bakayım. Dolu. Bu kesin dolu. Kesin dolu. 2. 3. Muhtemelen 4 tane var da 2 tane garanti %100 dolu olan var. 4 tane dolu var. Dur bakalım daha birkaç gün müsaade edelim. 4 gün olmuş. Evet, babamız da bu. Yavruları da kızım. Evet.
Vay be, nasıl kalkmadı o hayvan ya?
Evet abi, bugün tarihini söyle.
Bugün tarihi 24.
24 ne?
24 Eylül 2011.
Tamam. 24 Eylül 2011. Bu kuşun doğum tarihi 11 Mart. Şu şeyden bak. Evet.
11 Mart.
11 Mart 2011.
Yumurtadan çıkış.
Yumurtadan çıkış. Kuluçka başlangıç 23 Şubat. Evet, 11 Mart. Kafesten ayrılış da 18 Nisan.
Hı hı.
Evet, sarı. 08 numaralı bilezikli. Sarının sarı. Evet. Kapatıyorum suyu abi. Dur sen de çekeyim. Heh.
Güzel güzel.